Merhaba çok kıymetli kristallerim. Hepiniz hoş geldiniz. Harika bir günden herkese merhaba. Şimdi evet yoğun bir kar yağışı var İstanbul'da. E, fakat e, diyoruz ki her zaman olduğu gibi bu kar kış seviyoruz, izlemeyi seviyoruz ama sokakta kalanlara her zaman dua edelim. E, onlara her zaman enerji gönderelim. Yolları, bahtları açık olsun inşallah. Bir de sokak hayvanlarını sakın unutmayın. Hiçbir şey yapamıyorsanız camınızın önüne kuşlar için mutlaka ekmek koyun. E, kuş yeminiz varsa kuş yemi koyun. Bilmiyorum artık sizler neler koyarsınız. Ben e, yeri geliyor bazen e, et bile koyuyorum. Çünkü onları yiyen e, etçil kuşlar da var biliyorsunuz ki. Şimdi kıymetli kristallerim, bugün ise e, hayvanları da besledikten sonra özellikle ya da o niyeti alarak ne yapalım? Ondan yakın zamanda haber gelecek miye niyet edelim. Haber gelsin diye dua edelim ama önce bir verelim. Evrene bir şey verelim ve bir şey alalım, tamam mı? Kavuşmak var mı? Buna bakıyor olacağız. Ve ben kartları, wow, adalet kartı da en altta kalmış. İşte ilahi adalet, ne ekersen onu biçersin bu evrende böyle. Yani bir şey istiyorsan önce ekeceksin. Ondan sonra sana karşılığı kat ve kat gelecek. Ben aşıklar kavuşsun niyetiyle çok güzel bir ortam hazırladım size. Haydi bakalım, niyetlerimizin, her birimizin niyetleri aslında kabul olsun. Bütünün en yüksek hayrına mesajları almayı ve kolektifime aktarmayı seçiyorum, niyet ediyorum. Şöyle aşk kartlarımızdan da mesaj alalım. İki tane kart seçeceğim. Bunlar da yine kolektifimin hayrına olsun. Hangisini seçeceksiniz bakalım siz? Bir, iki. Hatta şöyle yapalım. Birinin üzerine çilek koyuyorum. Diğerinin üzerine de ayva koyuyorum. Umarım ayvayı yemezsiniz. <laughs> Haydi bakalım. Ya da ayvayı yiyenler ayva severler diyelim ya da onu seçsin. Çilek severler çilek seçsinler bakalım. Mevsimine uygunsa ayva. Şu an çilek mevsimi de değil. Haydi bakalım, başlıyoruz artık. Bu arada ben Esra Büyükbakyüzlü. Şöyle bir ilişki açılımı yapacaktık. Kısa zamanda ondan haber alacak mıyız diye ilişki açılımımıza başlıyoruz ruh parçalarım. Haydi bakalım. Bütünün en yüce hayrı için kartlarımı diziyorum. İnşallah ekranda da görünür.
Peki. Şöyle merkeze de, evet, bu açılımlar benim kendi e, kaynak bilgimle sizlere aktardığım açılımlardır. Yani bu açılımın bir eşini bulamazsınız. Çünkü bu tamamen bana ait bir açılım. Bütünün ayrını olsun bakalım. Tabii benzer açılım sistemleri var. Bunlara rast geleceksiniz elbette. Ama bu karda dedi, bu dizim, bunlar tamamen benim kendimle ilgili bir buluşumdur. Önce ben sizi bir göreyim. İkinizin enerjilerini bir göreyim. Özellikle ondan yana büyük bir özlem var. Aranızda zaten yıkım var ve siz haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz kıymetli kristallerim. Yani e, bunu göreyim ki diğer bütünü devam ettirebileyim ama o gerçekten de sizi özlemiş. Bazılarında ise e, o geçmişte bırakamadığı bir sorumluluğu olabilir. O yüzden size tam olarak yönelemiyor olabilir. Bunu tabii ki kartın bütününde de göreceğim ama en nihayetinde sizi özlemiş ve çoğunluk, kolektifin çoğunluğu da e, dış etkenlerden dolayı da bir yıkım yaşamış gibi görünüyor. Bu ilişkiyle alakalı ben çok mücadele ettim, emek verdim diyorsunuz ve benden e, gerçekten e, duygularım çalındı, ben bunu hak etmedim der gibisiniz. Haklı olabilirsiniz elbette ama en azından şunu gördüm ben, sizi seviyor olduğunu gördüm. Bu benim için çok kıymetli. O sevgiyi görmek. Zaten çok büyük umutlarla başlamışsınız. Böyle her şeye sıfırdan başlanmış bir ilişki olarak görünüyor. Bakın gördünüz mü? Kupa ikili onda geldi. Yani bu aslında karşılıklı duyguların varlığını da anlatıyor. İki tarafın birbirine olan duygularının ne kadar karşılıklı ve safiyane olduğunu, birbirinizi tamamladığınızı ve e, siz özellikle belki iki kişi ya da iki durum arasında kaldıktan sonra e, bu kişiye, aklınızdaki bu kişiye evet dediniz, evet diyerek başladınız ve onda e, bütün hayallerinizi gerçekleştirecekmiş gibi bir potansiyel gördünüz. Keza gerçekten onun tarafında da böyle bir durum var. Bakın o sizi gördüğü andan itibaren o benim ruh eşim, ruh bağlantım, e, o benim e, can eşim dedi belki de, e, o benim tamamlayanım, bir elmanın yarısı, biri sensin, biri ben. Yani gerçekten sizinle hayaller kurarak başlamış bu birlikteliğe. Bu yüzden de onun hakkını da yemeden devam etmeyi tercih ediyorum bugün. Tabii sonrasında enerjiler değişir, olaylar değişir, birbirinize olan yaklaşımınız değişir. Zaten ben anda Mevcut durumunuza baktığımda zaten evet aranızda bir yıkım olduğunu görüyorum. Siz haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Bazılarınızda da benim e, kristallerim haksızlık etmiş de olabilir. Çok düşüktür tabii onların sayısı. E, ama onun da sizi sevip özlediğini en azından burada kupa altılı kartıyla görmekteyim ben. Pekala, şu anda anda hissedilen, istenilen durum dünya kartı. Şu anda yeniden sizinle dünyasını birleştirmek ve tamamlanmak istediğini görüyorum ben. Sizin kartınızda ne hissediyor, ne yaşıyorsunuz onu da bir görelim. Yani e, tabii ki bu gelecekti. Ben bu kadar emek verdim, bu kadar sabır gösterdim, mücadele ettim, elimden gelen her şeyi yaptım ama bunun bir karşılığı olmadı bende diye düşünüyor olabilirsiniz ama hayır, karşılık görmüş. Bakın, bakın burada karşılık görmüş. Yeniden birleşmek istiyor olduğu görünüyor. Sizinle yeniden bir olmak istediği görünüyor burada. Ne istiyor diye sorduk. Şu anda ne istiyor, ne bekliyor? Tamamlanmak istiyor, sizinle olmak istiyor. Yani e, hatta bu karta baktığımda evlenmek bile istiyor olabilir sizinle. O yüzden sizin e, gerçekten de e, hayalleriniz suya düşmedi. Hayallerinizin ötesinde bir yaşam sizi bekliyor. Sadece sabır, sabır göstermiyorsunuz daha. Kiminiz diyor ki bu kart büyük bir sabır kartıdır. Daha ne kadar sabır göstereyim? Bazılarınız da özellikle yıllar almış bir durum bu. Yıllara sığmış bir durum. Ama ben e, halen daha sabırlı olmanız gerektiğini, yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiğinizi e, bilmenizi gerektiğini düşünüyorum. Bakalım olası hamle, olası hamlesine bakar mısınız? Buyurun, karşınıza seçiyoruz kartları biz her zaman, bunu biliyorsunuz. Mevcut e, da istediği şey tamamlanmak ve bir araya gelmekti. Ve baktığımda ise e, olası hamlesinde onun e, gerçekten de e, bir anda fiziksel olarak bir eylemde bulunacak olduğu, belki de şimdiye kadar cesaret edemediği her ne varsa bunu cesarete döküp harekete geçecek olduğunu görüyorum. Sizinle ilgili hayalleri vardı zaten. Bu hayalleri gerçekten de artık bundan sonraki süreçte eyleme dönüştürecek de görünüyor. Yani o hareket edecek mi? O size doğru gelecek mi? Sizin muradınızda o var mı? Gibi soruların yanıtında gerçekten de kartımız evet dedi. O senin hayalin, o senin kaderin, o senin yaşamın ve seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyor dedi. Hem de ne zaman biliyor musunuz? Bu e, çok büyük bir zamanda yok ama biraz sonra bakalım zamana. Sizin tarafınızda da yine bir yedili kartı geldi. yedi. Mucizelere inanın diyeceğim ben öncelikle size. Ondan bir ışık gördüğünüz anda, bir hamle gördüğünüz anda sakın geri çekilmeyin. Kendinizi e, savunmaya geçmeyin. Evet, geçmişte yaşadığınız sorunlar varsa da o sorunları elbette ki gün yüzüne koyup e, düşünebilir. Onlarla alakalı e, bir e, kritik tekrardan hani gün yüzüne getirip e, içinizdekileri dökebilirsiniz falan ama hiçbir şekilde yıkıcı veya saldırgan olmayın diyor kartlarımız. O sizin düşmanınız değil. Sonuçta siz onu seviyorsunuz. Onu sevdiğiniz için bu videoda bulunuyorsunuz ve e, halen daha bir kısmınız, çoğunluk e, hatta bakıyorum, ona olan kızgınlığınız, öfkeniz geçmemiş. Büyük bir çoğunlukta halen daha öfke, kızgınlık geçmemiş, bitmemiş ama hala onu bekliyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Öncelikle bu öfkeye, kızgınlığa bir çare bulacaksınız. Önce onu içsel olarak affedeceksiniz. Bunu ona söyleyin demiyorum ben. Her zaman bunu kendimiz için, daha iyi bir potansiyele sahip olmak için yapmamız gerektiğini söylüyorum kıymetli ruh parçalarım. Ve sonuç kartı, ondan ne zaman adım gelecekle ilgili sonuç burada ve evet, Kupa dokuzlu kartı dokuz hafta içerisinde bir adım gelecek olduğunu, bazen öyle ki kupa dokuz geldiğinde dokuz günü bile gösterdiği oluyor. dokuz saati de aldım, kabul ettim. Hızlı olsun, hızla gelsin o haberler. Ama sonuç itibariyle e, bu zaman e, özellikle biz hangi dönemdeyiz? Balık burcu dönemi içerisindeyiz. Özellikle balık burcu dönemi içerisinde haber gelecek. Bakın bunlar tesadüfi olarak gelmiyor. Tarot'un balık burçlu balık burcu kartlarından biridir. Evet, değişken kartlarımızdan biri kupa dokuzlu kartımız geldi ve diyor ki bu durum, bu süreç değişecek, değişkenlik gösterecek. İlişkinizle alakalı istediğiniz konforu, mutluluğu, aşkı yakalayabileceksiniz ve bunu bir balık dönemi içerisinde yaşayacaksınız. Bu da tabii ki de Şubat ve Mart aylarını kapsayan önemli kartlarımızdan bir tanesi. Aldık, kabul ettik diyelim ve hemen çilek, orada çilek gözümüzün önünde duruyor. Ee, çilek sabunu, sabun evet bunlar. Çilek sabunu seçenler, şöyle alalım kartımızı. Bu arada bileğimdeki bilekliği görüyorsunuz. Rengarenk olan bu çakra bilekliğimiz sizin için tasarladık. Hematit taşlısı da var. Videonun en sonuna ekleyeceğim. Aşk hayatınız bir an önce şifalansın istiyorsanız, daha kolaylıkla olsun istiyorsanız sizler adına programlayıp kodlayıp gönderiyoruz. Evet kıymetli kristallerim, çileği seçenler diyor ki aşk tılsımı, işte bu kadar. Tam da üstüne geldi değil mi? E, aşk tılsımı aslında aranızda e, büyük bir çekim olduğunu, büyük bir e, bağ olduğunu da gösteriyor. Bunun tabii ki aşk tılsımı ile ilgili öğütlenen şeyler var, kartta yazıyor. Bunları ben sizin için zaten evde sürekli yapıyorum. İşte defne yaprağı yakın, ona niyet ederek e, ne istiyorsanız, gönlünüzden ne geçiyorsa evde onları yakın, bir tavayla odanızda e, işte onu döndürerek aşkla ilgili güzel niyetlerinizde de bulunabilirsiniz. Şöyle çileği seçenler ve hemen ayvayı seçenler.
Cazibeni kullan dedi. İlk içinize doğan doğrudur diyor. Aslında burada cazibe kullanmaktan kastım şu. Önceden partneriniz nasıldı? Etrafınızda dört dönüyordu değil mi? Yani o sizin etrafınızda dört dönüyordu. Peki neden? Sonra ne oldu da uzaklaştı sizden? Bunu bulmanız lazım. Belki de önceden onun için bir bilinmezdiniz ama artık sizi biliyor ve keşfetti. Bu yüzden de e, nasıl ki sizi e, böylesine keşfetmesine izin verdiniz, yine o bilinmez olmaya gayret edin. İşte orada e, erkekleri bir e, avcı gibi düşünün. Siz de bir avsınız ve yeni teknikler bulmanız gerekiyor kıymetli kristallerim. Benim gördüklerim bunlar. Teşekkür ediyorum ilgi alakanıza. Kendinize iyi bakın ruh parçalarım. Hoşça kalın.
Herkese merhaba canlarım. Bugün sizlere çakra bileklik hakkında ufak bilgiler vermeye geldim. Çakra bilekliklerimiz bizim için ne işe yarıyor? Evet, kök çakramız, göbek çakramız, pelvik çakramız, kalp çakramız, boğaz çakramız, üçüncü göz ve taç çakramızla birlikte yedi ana temalı çakramız vardır. Burada kısacık örnekler vermek istiyorum. Örneğin kök çakramızda problem yaşandığında ne yaparız? Ee, ve hislerimizde böyle bulanıklık, yani e, kişisel yaşamımızı etkiliyor burada. Pelvik çakramızda güvensizlik duygusu, e, kimseye güvenememe e, ve çekingenlik ya da saldırgan tavırlar sergiliyor olabiliriz. E, örneğin göbek çakramızda bir sıkıntı varsa eğer hayatın tatmin edici tarafını bulamıyoruzdur. Öfke, üzüntü, yoğun duygusal olaylar, sindirim problemleri yaşıyoruz. Peki kalp çakramızda neler var? Kalp çakramızda endişe, korku, affedememe, bırakamama, dengeleyememe, vazgeçememe, yan, yani yalnızlık hissi bazen, bazen yalnız kalmak gibi düşüncelere sahip olabiliyoruz. Boğaz çakramızda meydana gelen sıkıntılarda korku, yetersizlik hissi, e, yani bedenen veya maddi sıkıntılarla ilgili böyle sürekli korku hissediyoruz ve bağımlılıklarımız olabiliyor, utangaçlık olabiliyor. E, üçüncü göz çakramızda problemler olduğunda ise e, özellikle gözümüzde problemler olabiliyor. Mesela bulanıklık, e, örneğin geçici bulanıklık olabilir, yetersiz hafıza, hafımız, hafızamızda bir sıkıntı yaşıyor, unutkanlık olabilir, e, baş ağrımız olabilir, kabuslar görüyor veya E, halüsinasyonlar görüyor olabiliriz. Taç çakramızda da travmatik geçmiş yaşantımızla ilgili e, yeni hayatımıza adapte olamama gibi e, korku, şüphecilik, düşünememe gibi etkiler vardır. Ve e, bunun için de çakra bilekliğimizi muhakkak öneriyorum. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Asistanımızın numarası, WhatsApp mesaj hattımız aşağıda yer almaktadır. Ve beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Mutlaka şifa enerjisiyle kodlanmış olan bu çakra bilekliğimizden sizlere e, şifa getirmek istiyoruz. Enerjiniz daim olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.